Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta parkur oyunu oynuyoruz. Hemen ilk parkurumuzu yapalım ama önce, ondan önce unuttuğumuz bir şey var. Ne? Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Ha bir de kanalımıza abone olun ki e, çektiğim videolardan daha hızlı haberdar olun. Evet, şimdi ise videoya geçelim. Hemen gidiyoruz. Bu oyunun ismini açıklamaya koyacağım. Gidelim. Hayır. Az kalsın düşüyorum. Ama burada spawn pointimizi çektik. Burası çok kolay. Acayip kolay. Şuradan çektik. Git. Git. Hayır. Öldüm. Hayır lan. Lan hayır. Arkadaşlar bekleyin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm. Şuraya hızlı geçelim. Spawn pointimizi çekelim. Acaba şuradan atlanıyorum. Lan. Ben şuradan atlarım ha. Ama tam ucundan. Tam ucundan dedik lan. Hayır. Ben inat ettim mi yapacağım. Gel şöyle şuradan şuradan geçelim. İşte bu. Hayır. Hayır lan. Atlayamadım. Evet. Öf. Öf be adam. Bir şöyle, bir şöyle. Şimdi düz. Bir şöyle, bir şöyle. Spawn pointimizi çektik. Burası ne lan? Çok kolay. Kolay deyip ölmem yok mu? Lan neden? Orada takıldım. Ben bunu ikide geçerim. Dedim ve geçtim. Burasını tek tek geçerim dedim ve geçtim. Tekte.
Bu arada e, benim ismim e, bilmeyenler varsa adım Aslan. Hemen tamamladık. Şuraya gidelim. Bakayım bizden başkaları bulmuş. Evet. Her şey. Şey değil. Heh, gitti. Burası çok kolay. Ben bunu tek tek geçerim. Ben buranı da tek tek geçerim. Dedim ve geçtim. Buranı da tek tek geçerim. Çok kolay. Arkadaşlar bu arada oynamak istediğiniz bir oyun varsa adını söyleyin. Oynayayım. Üç oyun. Kim isterse. <laughs> Oyunu biraz lag yaptım. <laughs> Oyuna lag yapıyorum. Oyunu bozdum lan. Hemen şu anda bitirdik. Arkadaşlar bunun e, kısa yolu şöyle. Tam şu dipten diyeceksiniz ama ben atlamaya atlayamadım. Evet düzeldi. Hemen gidiyoruz. Hayır. Odunda kalmıştım lan. Neyse en iyisi biz şöyle gidelim. Lan! Ekranım kaydı.
Lan bir heyecan yaptım. Az kalsın düşüyor. Ha, görünmez blokmuş. Ha, yaptık. Hayır, bu değilmiş. O zaman kırmızı. Şimdi de yeşil. Hayır. O zaman mavi. Aha, bir kız da geliyor. Mavi. Şimdi de sen yap bakalım. Ay, kayboldum ben. Kırmızı. Mavi. Yeşil mi? Hayır. Şimdi yine kırmızı. Kırmızı, mavi, kırmızı. Hemen spawn point'imizi çektik. Bu çok kolay. Tek tek geçerim. Ama bu o kadar da kolay değil. Lan, karşımızda profession birisi daha var. Derken öldüm. Lan. Lan ben neden ölüyorum? Lan alt tarafı bir nefes alayım derken ölmem yok mu? Neyse. Bu niye? Ben şuradan hiç zıplamadan gitsem daha iyi olur. Şöyle kenardan kenardan. Lan hayır. Evet, spawn point'imizi aldık. Önceki arkadaşın olduğu yer. Hala geçememiş. Lan. Topu geçemiyor musun? Gel bakayım. Gel. Sapık. <laughs> Neyse biraz bekleyelim. Ee, e, yanına gelip hello yazalım. Hello.
Evet. Lan çocuk gözümün önünde öldü. Tamam gel. Gel gel. Hadi lan. Yaparsın. Oyun laga girdi, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun düzeldi. Bu yine geçemedi. Gelse gelir artık orasını ben bilmem. Aa, geliyor lan. Lan lan. Hayır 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 hayır. Salak. Ben bunun böyle bir mantığını buldum sanırım. Hı? Aslında bu mantık değil, bildiğiniz hile. Lan az kalsın düşüyordum. Bunda ne var ki? Tek tek keserim. Ben bunu da tek tek keserim. Hiç dayanmadan hem de. Hemen gittik ve tamamladık. İşte. Hmm. Yuh be adam, şuraya da koymazsın. Bu oyun yapımcısı kimse söveceğim ha. Lan bu değilmiş. Sarılar. Aa, ne güzelmiş lan. Lan aldım. Lan. İkidir, dörttür alıyorum. Lan. Lan. La bu ne la? Hayır. Burada ölürsem çok nasıl veririm. Diyecektim ki. Evet işte bu. İşte bu.
Evet arkadaşlar, şunu da bitirelim ve bölümün sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.